Fuhuş, Osmanlı toplumunda özellikle savaş ve isyan dönemlerinde daha da yaygınlaşmakla beraber her dönemde mevcuttu. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren ise iyice yaygınlaşmaya başladı. Osmanlı bu dönemde ilk defa yabancı ülkelerden borç para almış, ülkede geçici de olsa bir refah ortamı doğmuştu. Bu ortamın etkisiyle Padişah Abdülmecit, saray halkının eğlencelerine müsamaha göstermiş, sarayı örnek alan paşalar ve beyler de konaklarında hemen her gün eğlenceler tertip etmeye başlamışlardı. Ancak bazen hiç akla gelmeyecek, potansiyel olarak fuhuş yapılması beklenmeyecek yerlerde de fuhuş yapıldığı oluyordu. Cebehanedeki Mehmet Paşa cami müezzini cami odasına iki fahişe götürmüş ve yapılan şikayet üzerine baskına gelen kolluk zabitlerince oturur vaziyette yakalandığından dolayı Bozcaada'ya sürülmüştü. Fuhuş yapan kadınlar toplum içinde yaşayıp aynı zamanda gündelik yaşamlarını sürdüren kişilerdi. Fuhuşa karışan erkekler toplumun her kesiminden oluyordu. Mesela Rodos'ta fuhuş yapan polislerin görevlerinden ihraç ile sürgün edilip başka bir vilayete gönderilmelerinin istenmesi, fuhuşun toplumun her kesiminden yapıldığına ilginç bir örnektir. Gayri resmi işletilmekle beraber hükümetin denetimi altında tutulan umumhanelerin yanı sıra İstanbul'un uzak ve tenha pek çok mahallinde koltuk olarak tabir edilen gizli fuhuş evleri vardı. İslam hukukunda gayri meşru olarak ilişkiye giren kişilerden erkeğe zani, kadına zaniye ve bu tür fiilleri işleyenlere de zinakar denmekteydi. Tanzimat dönemine kadar Osmanlı toplumunda Müslüman kadınlar resmen fahişe olamazlardı. Gayrimüslim kadınlara ise fuhuşu icrayı meslek edinmeyi istemeleri üzerine göz yumulurdu. Fakat Aksaray gibi Müslüman mahallelerinin ortasında, herkesin gözü önünde ve bilgisi dahilinde Müslüman kadınları çalıştıran, dönemin seçkin kişilerini müşteri olarak kabul eden, gizli veya devletçe ruhsat verilmiş Müslim ya da gayrimüslim umumhaneleri vardı. Her biri sahibinin ismiyle anılırdı. Acem'in hanesi, Mumcu Ahmet hanesi, Alaycı Kadri'nin hanesi, Keseci Hürmüz'ün hanesi, Kaymak Tabağı'nın hanesi, Langa Fatma'nın hanesi, Dönme Ahmet'in hanesi, Gül İpek'in hanesi, Arnavut Samiye'nin hanesi, Kör Emine'nin hanesi en çok bilinen genel evlerdendi. Umumhane sahibi hayat kadınlarıyla hizmetçilerden her birinin isim, şöhret, yaş, memleket, tabiyetlerini ve daha önce nerelerde bulunduklarını tespit etmek ve nizamnamesine uygun olarak bir beyanname doldurmak zorundaydı.
İlgili belgeyi imzaladıktan sonra ikişer tane fotoğraflarıyla birlikte bu kimselerin umumhaneye kabulünden itibaren yirmi dört saat zarfında umumhanenin tabi olduğu polis dairesine vermesi gerekiyordu. Umumhanelerde çalışan hayat kadınları genellikle on sekiz yaşından yirmi sekiz otuz yaşına kadar icrayı fuhuş ederlerdi. Beyoğlu'ndaki barlarda on üç yaşından itibaren fuhuş bataklığına sürüklenmiş vesikasız kız çocuklarının çalıştırıldığına rastlanmıştır. Hatta Birinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında İstanbul'da bulunan bir Emraz-ı Zühreviye Hastanesi'nde savaş sırasında ailelerini kaybeden, fuhuş sırasında kaptıkları hastalıklar nedeniyle tedavi gören on dört on beş yaşında kızlar da vardı. Bütün umumhanelerde hayat son derece zor ve sefalet içindeydi. Ahmet Kemal Üçok anılarında Galata'da bulunan bir umumhaneyi şöyle tasvir etmektedir. Kömürcü sokağında bir eve girdik. Sahibesi Lehliydi. İçeride ispirto, rutubet, küf ve soğan kokusu mide bulandırıyordu. Ufak ve küfeki taşı döşeli bir taşlığın nihayetinde perde çekilmiş bir merdivenin önüne bir çift hamal yemenisi çevrilmişti. Perdelerin etekleri parça parça ve basmasının ne renkte olduğu belirsizdi. Merdivenin yanındaki kanepeye oturduk. Koltuk ve arka döşemesi simsiyah ve muşambaya dönmüştü. Gayet pis kokuyordu. Bazı fahişeler kapılarda durur veya yarı çıplak bir vaziyette odalarda gezerlerdi. Diğerleri az çok giyinik olup sokaklarda yürüyüp diğer evleri ziyaret ederdi. Umumhane sakinleri alçak tabure, sandık veya sedirlerde veya önü tel örgüyle kapalı ve sokağa bakan elli ila altmış santimetre eninde küçük bir bölümde otururlardı. Bazılarında küçük pencereler vardı. Kadınların üstlerinde kıyafet namına neredeyse hiçbir şey yoktu. Yüzleri boyalı ve pudralıydı. Ancak gözlerindeki yorgun bakış saklanamayacak vaziyetteydi. Hayat kadınları mangalla ısınmış odalarda otururlar, soğuk ve pis odalar ile yataklarda yatarlardı. Yemek zamanları ise düzensizdi ve yedikleri yemekler genellikle kötü ve basit şeylerdi. Aralarında peynir, zeytin, pilav ve ekmekten fazla bir şey yiyebilenler pek azdı. İstanbul fuhuş ticareti açısından dönemin önde gelen merkezlerinden biriydi. Tophane Kışlası'nın arka taraflarındaki yangın mahallerinde kaçak fuhuş için barakalar inşa edilmişti. Fakat buralarda açıkça fuhuş yapılınca halk şikayetçi olmuş ve İstanbul Polis Müdüriyeti Umumiyesi araştırma başlatmıştır.
Araştırma sonunda Sarı İmam lakaplı Zeynel Abidin adındaki bir şahsın o bölgede fuhuş yapılmasını sağladığı anlaşılınca fuhuşla meşgul olanlar dağıtılmış, Zeynel Abidin de gözaltına alınmıştır. Gerek Galata Limanı'nda ve gerekse Haydarpaşa'da İstanbul'a ilk kez gelen yabancılarla temasta bulunan ve rehberlik hizmetlerini teklif eden yerel girişimci ve esnafın bir kısmı para için her şeyi yapmaya hazır kişilerdi. Bunların birçoğu da genel evlerle ticari ilişkiler içindeydi. Bu nedenle İstanbul'da fuhuşun yaygınlaşmasında İstanbul'u ziyaret eden yabancılara rehberlik ve tercümanlık hizmetleri sunanların kayda değer katkısı vardı. İstanbul'daki umumhanelerin Galata'da yoğunlaşmalarının nedeni de aşikardı. Galata limana yakındı. Beyoğlu, Galata, Üsküdar ve Kadıköy'de bin dokuz yüz yirmi yılına kadar yüz yetmiş üç genel ev açılmış, kayıtlı mekanların dışında fuhuş yapıldığı belirlenen özel ev, kapatma evleri ve oteller kapatılmaya çalışılmış veya yıktırılmış, polisiye önlemler arttırılmıştır. Osmanlı, Leh, Rus, Rumen, Fransız, İtalyan ve Yunan pek çok hayat kadını vardı. Abdülaziz Bey'in söylediğine göre bu evlerde çalışan kadınların yüzde yetmişi yerli, yüzde otuzu ise yabancılardan oluşmaktaydı. üç Mayıs bin sekiz yüz kırk ve on dört Temmuz bin sekiz yüz elli bir tarihlerinde kabul edilen ceza kanunlarında fuhuşu, fuhuşa teşviki, kadın ticaretini suç kabul eden herhangi bir hüküm yoktu ve bu yüzden herhangi bir cezai müeyyide uygulanamıyordu. Kırım Savaşı'ndan sonra İstanbul'a pek çok savaş esiri nakledildi ve bunlar yerleştirildikleri yerlerde umumhaneler açmaya başladılar. Osmanlı topraklarında fuhuşun en yaygın olduğu yer İstanbul'du. Ancak taşrada da fuhuş hızla yaygınlaşmaktaydı. Mesela Konya halkı memleketlerinde fuhuşun yaygınlaşmasından şikayetçiydi. Şikayetlere göre Konya'da meydana gelen vukuatların ve hapishanede bulunan mahpusların mahkumiyet nedeni çoğunlukla hayat kadınlarıydı. Konya valisinin verdiği bilgilere göre Konya şehrinde müteaddit mahallede ve hanlarda kadın düşkünü olup eslafı umumhane icra kılınıyor. Adet çoğalmıştır. Fuhuş yapmanın yani zani ve zaniye olmanın İslam hukukunda tanımlanmış çeşitli cezaları vardır. Osmanlı'da bu cezalardan ilki, fuhşun da içinde olduğu çeşitli yasakları açık bir şekilde belirten kanunnameler çıkartmak olmuştur. Kanunnameler genellikle zorla uygulanmış veya tamamen yürürlüğe girmesi mümkün olmamışsa da fuhuş yasakları Tanzimat dönemine kadar ağırlığını korumuştur.
Tanzimatın ilanından sonra da ahlak ve asayiş meselelerinde gerekli düzenlemelerin yapılması nizamat, talimat ve nizamnamelerle devam ettirilmiştir. İstanbul Kadılığınca on altıncı yüzyıldan itibaren verilen fuhuş yasaklarıyla ilgili talimatlarda, fuhuş yaptığı belirlenen kadınların Müslüman olsalar dahi saçları tıraş edildikten sonra gemilere bindirilerek İstanbul'dan uzaklaştırılması istenmiştir. Görüyoruz ki Osmanlı'da fuhuş, toplumun her kesiminden insanları etkileyen ve dönemin sosyal dinamiklerine ışık tutan bir olguydu. Her ne kadar birçok yasa ve düzenleme ile kontrol edilmeye çalışılmışsa da toplumsal ve ekonomik koşullar fuhuşun yaygınlaşmasına sebep olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.